Evet, gençler. Okul çıkışı işiniz var mı?
Yo. Neden?
Güzel. Artık var.
Ne yapıyoruz?
Uçurtma uçurmaya gidiyoruz.
Uçurtma mı?
Aa, çok iyi fikir ya. Da nereden çıktı bu?
Şimdi şöyle ki... Kardeşim hayatında hiç uçurtma uçurmamış. Ben de abisi olarak ona bu zevki tattırmak istiyorum. Var mı bize eşlik etmek isteyen?
Var. Varız.
Varız.
Eşsiz gelinebiliyorsa ben de varım.
Güzel.
Nereye gidiyoruz?
İlk abi kardeş aktivitemize. Uçurtma uçurmaya.
Vay. Süper.
Nereden bulacağız ki uçurtmayı hemen?
Sen de abini tanımıyorsun tabii. Bak şimdi güzel kardeşim. Şu elimde gördüğün telefonla benim çözemeyecek hiçbir şeyim yok kardeşim. Çıkışta arıyorum, uçurtmalar kapımıza geliyor.
Ha tamam, relax. İyi bakalım.